Koçların Mekanı'nda Ruhun Şifası programına hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz, sağlıklısınızdır, şifalısınızdır inşallah. Bugün İbrahim Sümer'in 28 Haziran 2010'daki bir yazısını okuyacağız. Beyin ile İnsan, Dünya, Evren İlişkisi. Böyle olduğu gibi bir okuyalım. Aralarda kısa kısa belki yine yorumlarız, bakarız beraber. Merhaba sevgili parçam. Hep bahsediyoruz değil mi? Biz biriz. Biz ruhuyla gelişiyoruz. Bu bağlamda bu yazıda merhaba sevgili parçam diye başladı. Parçam yerine sevgilim, aşkım, kardeşim, amcam, teyzem, dayım, halam, kuzenim desem de fark etmeyecek. Sen benim bir parçamsın ve bunun farkındasın. Bugün birazcık beyinden bahsedelim istiyorum ve yine biliyorsunuz ki beyin dediğimizde yine aynı yere geliriz. Biz birizdir. Beyin kendisi için gerekli enerjiyi sağlamak adına yiyip içtiğimiz işte glikoz, protein, değişik elementler, oksijen gibi besleyici maddeler vesaire her şeyden %20 kadarını vakumluyor ve bu enerjiyle düşünce kalıplarımızı nöronlarda oluşturuyor. Nöronların oluşumunda esrarengiz bir uyum var. Bundan bahsediyor olacak bu yazı. Bol bol su için diyoruz ya hani sürekli. Asıl nedeni nedir biliyorsunuz muhakkak değil mi? Tekrarda fayda var. Beynimiz saatte ortalama 36 litre, günde 1 litre kadar kan döndürerek çalışıyor. Bu arada suyun görevi nedir? Su, uygun işleyişi en iyi yerine getirebilmek için elektrolitit dengeyi sağlar. Peki bu dengeyi korumak için normal şartlarda günde ne kadar su tüketmeliyiz? Bu kişiye göre değişkenlik gösterebilmekle birlikte ortalama 8 ila 12 bardak bu sistemi çalıştırmaya yeterli oluyor. Burada beyinden ziyade bahsedeceğimiz konu evren ve bütünselliğimizdir. Bu konu çok farklı şekillerde anlatılabilir. Dikkatle baktığınızda her yerde bu bilgiler mevcuttur ve belki de anlayışımız seviyesine gelebilmesi kısa bir süreç oluşmuş olabilir. Beynin içerisinde nöronlar arasında trilyonlarca ve hatta 100 trilyondan fazla bağ kurulabileceğinden her zaman bahsediyoruz ve siz bunu biliyorsunuz. Bugün henüz yeni fark edebildiğim bir durumu size açıklamak istiyorum. Beynimizdeki nöronlar beynimizin %10'unu oluşturur ve %90'ını glial oluşturmaktadır. Ortalama söylüyorum. Glial'den kısaca bahsedeyim. Beyin hücrelerinin sayıca büyük çoğunluğunu oluşturan hücrelere internöron ya da glial, Yunanca'da yapışkan denmektedir. Evrenle alakasını geçmeden glial hakkında şunu da belirtelim.
Glial hücrelerinin görevi besinlerin transferini ve bağışıklık sistemi düzenlenmesini sağlamaktır. Bu hücreler ayrıca ölmüş hücreleri ortadan kaldırır ve vücudun dayanıklılığını artıran yapıya destek sağlarlar. Evet, az daha beyindeyiz. Şimdi biraz da nöronu yakından tanıyalım. Ne dersiniz? Nöron, yani şu anda bu okuduklarımızı, dinlediklerimizi, izlediklerimizi mevcut bir oluşumu destekleyen veya glial aracılığıyla yeni oluşan şeyden bahsediyor olacağız. Nöronun iki önemli özelliğinden bahsedelim. Bunlardan birincisi beynin bazı bölgelerinin yeni nöronlar üretebilmesidir. İkincisi ise bir nöronun bilgiyi kesintisiz bir etkinlik göstererek bütünleştirmesi ve üretmesidir. Nöron görünmez bir etkinlik kaynağıdır. Tabi derinleştirildiğinde görüntülenebilen birçok şey de yok değil. Şimdi hayalinizde canlandırın. Bir nöron ve bir insan arasındaki farkla insan ve dünya arasındaki fark ne kadar farksız değil mi? Dikkatli düşünün. Nöronun bir tarafında dendrit var, bu alıcı uç. Diğer tarafında akson var ve bu verici uç. Enerji merkezleriyle çalışan sevgili kardeşlerim bilirler ki insanın yaşamı için enerji merkezleri sürekli enerji alır verirler. En kısa özetle şöyle düşünelim. Meditasyonlarına dikkat eden, düzenli beslenen ve bol bol su tüketen bir insanın beyni sağlam olur. Beyni sağlam olan kişinin enerji akışı olduğundan, enerji akışı sağlam olduğundan niyetlerinin akışı kuvvetli olur. Niyetlerimizin, düşüncelerimizin, hislerimizin oluşumu bu sistem sayesinde tüm bedenimize ve ruhumuza ulaştıktan sonrası. İşte mesela burada şimdi biz de kocaman evrenin içinde, küçücük dünyanın içinde minnacık bir insan olarak tam bir nöron olmuş oluyoruz değil mi? Evet, biz birbirimizden ayrı görünsek de aramızda aynı beyindeki gibi bir nöronun aksonu diğer bir hücrenin dendritlerini uyarmak için nörotransmitter salgıladığında tepkinin oluştuğu yer olan sinapsın içinde bulunmuyor muyuz? Cümleyi şöyle okuyalım bir de bakalım ne hissettirecek. Böyle canlandırırsak güzel olur arkadaşlar, öyle algılayabiliriz. Biz birbirimizden ayrı görünsek de aramızda enerji merkezlerimizden çıkan negatif veya pozitif, yani olumlu veya olumsuz enerjilerin diğer bir insanın enerji merkezlerini uyarmak için harekete geçişinde tepkinin oluştuğu boşluk içinde bulunmuyor muyuz? Biraz dikkatli düşündüğümüzde ya da derin bir sessizlikle bunun farkında olabilmemiz mümkündür. Farkındasınız ve bu çok güzel. Burada o tarihte yazdığım bazı şeyler var. Olduğu gibi paylaşıyorum burada da. O zamanlar demek ki duyguma bir şey dokunmuş. Ben de biliyorsunuz doğal ahenginde şeffaf bir şekilde bunları paylaşmayı seçiyorum. O anki İbrahim'in dilinden yazıya dökülenleri paylaşıyor olacağız. Farkındasınız ve bu çok güzelden sonrasına devam ediyorum. Biraz kişisel olunca belki subjektivite birazcık böyle insanı öyle veya böyle dokunuyor yani. Onu oradaki İbrahim'in paylaştığı durumu olduğu gibi burada paylaşmaya gayret ediyor olacağız. İbrahim hakkında çevresi çok önyargıya düştü ve bu çocuk ne yapıyor diye çok merak edenler oldu. Anlaşılması gereken şu arkadaşlar, biz bu dünyada yaşıyorsak her birimiz mutlu ve huzurlu olmak zorundayız. Önceki yazılarımı dikkate aldığınızda farkında olduğunuz ve olacağınız gibi biz bir bütünün parçalarıyız. Ve eğer bir tanemiz felakette ise hepimizi sürükleme olasılığı vardır. Felaket tellallığı yapan insanlar her zaman hoşumuza gitmesinden dolayı bu yazılar eğer dikkate alınamıyorsa lütfen bilinçaltınızı düzeltin ve bu yazıyı da diğer yazıları da bu konularda özenli hazırlıklar yapıp sunan çok değerli insanların faydalı yazılarını da takip edin. Mucitlerin ve dehaların hayatlarını azıcık incelerseniz başarılarının adını buluşlarıyla değil, yılmadan, usanmadan büyük bir sabırla etraflarında olup bitene hedefleri doğrultusunda anlamlar yükleyerek bulduklarını görürsünüz. Şimdi elektriği, ampulü, telefonu tekrar rica edecek değiliz. Şu an içerisinde bulunduğumuz sistemi net olarak sunmak çabasındayım. Çünkü şu an sevinç ile anlatabileceğim çok güzel bir çağa doğru ilerliyoruz ve bir kısımda içindeyiz. Bu çağda istekler hızla gerçekleşiyor ve gerçekleşecektir. Kuantum ile ilgili arkadaşlar çok farkında olmakla birlikte henüz fark edemeyen arkadaşlara sesleniyorum. Sevgiyle dolusun ve sevgiyle yaşıyorsun. Her an içinde sevgi ve enerji akıyor. Enerjiyle dolusun, sevgimle. Bu yazı 28 Haziran 2010 tarihinde İbrahim Sümer tarafından kaleme alınmıştır. Teşekkür ediyorum benim de bu içtenliği, birlikteliği, biz ruhunu paylaştığınız için. Çok sağ olun. İyi ki varsınız, iyi ki varız, iyi ki buradayız, iyi ki birlikteyiz, iyi ki Koçların Mekanı'ndayız. Eğer halen Koçların Mekanı'na abone olmamışsak abone olmayı hatırlayalım. Dostlarımıza tavsiye edelim. Huzurla kalın. Kendinize çok iyi bakın. Muhteşemsiniz. Görüşmek üzere.